Hadi deli olan Kick Komik Anlar 4 10 dakikalık video. Let's go.
Hadi bakalım.
Değil. Chat abone mod. Evet.
Hasan'cım.
Efendim.
Tekrardan geçmiş olsun kardeşim.
Benim içinden bıçak geçirdi oğlum Çağrı abi. Kimse ne yapmadı diyorum.
Hadi deli oğlan, hadi belime dolan.
Bari çıkışı bulun, beni bırak çıkışı bul.
Tamam ucube değilsin.
Zamanında arkaya bırakıp.
Ben kendi sıralamamı söyleyeyim mi? Türkiye'deki ilk 3 YouTuber bence. Bence bir Ruhi Çenet, ikincisi bence Alper Mende, üçüncü de Ümidi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Nasılsın?
İyiyim siz?
Teşekkür ederim.
Dayı bir gülümsesene. Dünya mı aydınlansın? Takma diş.
Evet, takma diş.
Oğlum bu şey değil mi lan harbiden dağlardan geleceğim dayı?
Oğlum çok benziyor. Ben nereden geliyor tanıdık?
Harbi. Oğlum o. Dur.
Dağlarda geldim o.
Orospunun evladı, arvadını siktiğimin çocuğu. Sen tablacı Mehmet Ağa'yla mı konuşuyorsun da lan öyle? He? Arvadını siktiğimin.
Bence o gibi geldi bana, bilmiyorum.
Ve niye board'da tek item Jace için mi?
Burada Özgür Özel'e niye sövüyor acaba ya?
Ama için Evladım.
Bak.
Şarkıyı yanlış söylersin de bunu nasıl başardın?
Öyle mi? Tamam, teşekkür ederim. Ne acım ne yaptın ya buraya?
Ama nasıl oldu bu? Yapma, şaka yapma. Boşluk oğlum ne?
Çağrı senin İngilizcen yok ki hiç. What the fuck?
Şakır şakır konuşuyor adam.
What are you doing?
My name is orospu çocuğu.
Gerizekalı.
En sevdiğim yemek herhalde kuru fasulye pilavdır ya.
Mahmut yeter, ağlatacağım bizi. Ben de kete çok seviyorum.
En son ne okudum? En son ne okudum size göstereyim mi? Bekleyin. Triplerdeyiz. Ne okuyordun kral sen? En son 14.12 yama notlarını okudum.
Götürmeye çalışın.
Nasıl lan?
Ben yok abi, bende bu yok ya. Aha.
Ağzımda full yediğim yemeğin şeyleri kalmış. Çok korkunçtu. Beni görmediniz değil mi? Ben çocuk yaptım geldim ya.
Abi genelde kare olur. Kareyle başlamaz mı kanka?
Canavar geliyor, canavar geliyor, canavar geliyor.
Çok gergin.
Gel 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 Mami. Mami bana gel.
Yağmur gel.
Bize bir kişi lazım, bize bir kişi lazım.
Oğlum bu çok eğlenceliydi ya.
Bize bir kişi lazım, bize bir kişi lazım.
Bir kişi lazım. Bir kişi lazım.
Çabuk gel.
Allah kahretsin.
Yavaş Şurası gel gel Çağrı abi.
Gel buraya gel buraya gel.
Geldim geldim Çağrı abi gir.
Gel gel buraya gel.
Gel gel gel.
Gel gel.
Çık çık çık.
Çık dışarı çık. Dışarı çık. Allah kahretsin. Dışarı çık.
Kilitledim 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 kapıyı. Kilitledim kapıyı. Kilitledim kapıyı.
Burada bile.
Ulan Bilal öldü be. Harbi tribe girdim. Bilal ölmüş gibi hissediyorum şu an ya. Bilal ölse herhalde.
Şampiyona şeker geliyor geliyor. Şampiyona başında başımı dönüyor. Şampiyona şeker.
Ya yayın arkadaş ya. Söyle bana.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Siktim, beni almadın diyorum ya.
Küçük bir beden, küçük bir beden.
Beyler yardım yardım Yardım.
Ne oluyor karakter?
Geliyorum geliyorum.
Belli bir ağırlığı, hacmi ve rengi olan her türlü cansız varlık.
Bak yine nereye çıkmış hep o.
Cisim.
Gibi bir şey.
Madde.
Değil.
Obje.
En rezil, en kötü, en çöp dizisidir. Ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın.
Medcezir Türkiye tarihinde
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Bir erkek Medcezir
fakir zengin ilişkisini anlamıyorsunuz. kanka.
Tamam, Bir erkek Medcezir izlemişse ve bunu insan içinde utanmadan dillendirebiliyorsa yarın götünü de siktir.
Götümü siktiriyorum. Tamam mı?
Siktiriyorum.
10 kere yok 10 kere değil pardon. 4-5 kere Medcezir'i izledim baştan sona kadar. Bir daha da izlerim. 10 numara diziydi baba.
Ben bu
Abi 10 kere
Bu kadar basit.
Buradan Tahsin diyor hocam ben uzak şut.
Tolu diyor ki ben uzaktan şut vurabilirim. Benim plaseleri iyi diyor.
Buradan topu nereye attı biliyor musun bir sefer? Buradan benim kafaya attı topu lan.
Tolu'nun şutu izliyoruz arkadaşlar.
Tolu kaçtı.
Bakalım
Geliyor. Abi. Hazır mıyız?
Ananı sikeyim.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Belliydi ama bu.
Asım'cım hoş geldin canım.
Abi bizim tek bir sorumluluğumuz var. BBL'i yenmek zorunlu. Yani bu oyuncularımız mesela BBL'le maç yaptık. Yenildiklerinde
Bu LoL ligi ne zaman başlıyor?
20'sinde miydi ocağın?
Daha erken.
Akşamleyin eve geldiklerinde
Daha erken başlayacak.
Sözleşmemizde var bu.
Peki sen bu dediklerini yapmazsan
Şimdi çok kısa, çok yani durdurdum da. BBL'nin takımıyla Ahmet abinin takımı belli mi şu an LoL takımı?
Bir haftada 3 kez 12 saat yayın yapacak mısın? Yapacağım lan.
Aynen neler yapıyor işte.
Belli Eray belli.
Atsana bir Adil bana onları.
Bir efsane bir sahne vardı GOT'ta.
Yok. Risk Atır orada Nar'ın üzerine gidebilir. Şimdi
Buna mı başladık şimdi abi?
Nar'ın ultisi yok. Risk Atır orada Nar'ın üzerine gidebilir. Şimdi işte orada Buzu Pençe geliyor. Üzerine yerine Ultisini kullan.
Aha. Naruto çekiyor.
Bu tıcın inanılmaz bir oyun. Yeni sezon, yeni sezon videosu düşecekti. Ya yine mi oğlum ya? Niye bunu yapıyorsunuz? Bakın bu hiçbir zaman benimki kadar değerlenmeyecek. Yani bu pozisyon basic. Anladın mı? Görmediğim bir yerden geliyor ama ben Ferit'in suratına baka baka böyle Deadfire Grasp'ı diye atıyorum.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Şükrü meta güzel diyor. Çünkü Şükrü oyunu çok bilmiyor. TFT'de de çok yeteneği yok. 6 level'a geçip D'ye bastığı sürece onun için meta güzel. Demedim öyle bir şey. Yeme bait.
Kavga etmeyin abi ya.
Harbiden sökmüş. Götüme bakan orospu çocuğudur.
Ben orospu çocuğuyum.
Beğendim. Bu ne?
Eren Elmalı. Bu arada dostlar, Eren Elmalı demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi İsmail, söyleyebilir miyim?
Yap bakalım.
Eren Elmalı, Eren Armutlu. Hani anladın mı kanka espriyi? Veyahut da Eren Şeftalili, hani anladınız mı?
Anladım. Ben de sana bir espri yapayım mı? Bir adam düşmüş.
Eren Elmalı.
Bana gülmemiş.
Nebati
Direkt edit koymuş. Ulan demek ki artık ne kadar komik bir adamsam adam editi kendi yapmamış bile ya.
Gibi bile ekonomi bakanı olabiliyorsa biz de bunu oluruz herhalde demiş.
Diğer yayıncılar görün oğlum.
Neden olamayalım ya? Ama bu Merkez Bankası Başkanı çok da şey değildi sanırım ya. Kötü bir adam değildi, eğitimi var.
Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın maaşı 600 bin, yardımcıların maaşı güzel abi. Güzel maaş.
Diye hatırlıyorum. 2006 yılında Boğaziçi Matematik ve Endüstri Mühendisliği bölümlerinden mezun olmuş. 2012 yılında Pensilvanya Üniversitesi
Niyazi Üniversite. Ananı sikeyim. Ayağım kaydı.
Yok bandajım yok amına.
Karanlık bana gel, bana bana gel.
Ya <laughs> Blurb. Kanka blurb timingi şaka bu ya.
Ananı sikeyim ya.
Karma ne alaka amına koyayım?
Güzel ulti abi.
Ah. Durdum yani.
Hayır.
Allah Allah. Gelmeme şansı yok. Easy win. Easy win gülüşü. Bu birinci oldu değil mi? Gürkan birinci oldu. Kim birinci oldu?
Evet, iki kelimeden oluşan bir zar.
Ay Bilal aa. Efe olmuş lan.
Harbi çok kötü ya bu akşam akşam bunlar ne lan böyle? Ya ban yiyeceksin diyor. Ya kapa çeneni kanka. Kapa çeneni ya. Sikeyim abi bu oyunu. Berbat bir oyun. Rage'lenmeden oynanmaz. Berbat bir oyun. Bunlardan çok daha yetenekliyim. Ve bunların seviyesinde oynamak zorundayım hala. Zamanımı yiyor. Zamanımı çöpe sayıyor şirket. Şirketin amına koyayım. Şirketin amına koyayım. Manyaklık bu, manyaklık aga. Manyaklık.
Oğlum ben Squid Game 2. sezonu beğendim ya. Millet niye bu kadar eleştiriyor?
Kanka.
Çok yarıda bitiyor.
Ya, tamam evet. Abi o da 3. sezon için zaten.
Yanıma NPC veriyor. Yanıma NPC veriyor. Midime NPC veriyor. Tapama NPC veriyor.
Abi diğer dizilerin de sezon finali öyle bitiyor ki şimdi bana konuşturmayın yani beni. Game of Thrones'un 5. sezonu nasıl bittiğini biliyoruz izleyenler. Göt gibi alanda kaldı yani.
E buna matchmaking diyor. Buna bak dengeli diyor adam. Adam kendini suçlu da bulmuyor. Şirketin amına koyayım.
Öyle mi?
Oyunun amına koyayım.
Haydi bakalım. O zaman arkadaşlar.